Sosyal medya ortamlarında her geçen gün artan gerçek dışı tavsiyelere ne yazık ki çok kişi inanıyor. Uygulayınca ise hiçbir faydasını görmedikleri gibi çoğunlukla zararını görüyorlar. Bu ve benzeri yaygın yanlış bilgileri doğru zannedilen yanlışlar başlığı altında burada anlatmayı düşündüm. Bitkilere zararlı olabilecek birkaç tavsiye örnekleri. Zararlı olmasa bile faydası da olmaz. Boş yere uğraşır. Esas yapmanız gerekenleri o yüzden yapmaz ve bitkinizin zamanla zayıf düşmesine sebep olursunuz. İlaçlar, uygunsuz maddeler, hamur mayası, süt, doğum kontrol hapları, bira, tarçın vesaire şeyler güya mucizevi etki edecekmiş de bitkileriniz coşacakmış. Bunlara inanmayın. Orkidelere şöyle yapın böyle yapın. Yapanların hemen hemen hepsi kısa bir süre sonra orkidesinin ölümüne seyirci kalıyor. Hiç olmayacak uygulamalar: limon çekirdeğini ekin büyüsün, evinizde limonları hasat edin. Artık limona para vermeyin. O kadar kolay mı acaba? Bunu onlar daha dünyaya gelmeden önce ninelerimiz dedelerimiz düşündü ama ev ortamında ağaç yirmi yıl bile geçse ne çiçek açıyor ne meyve veriyor. Bitkilerinize güzel sözler söylemenin onlara iyi geldiğine inanıyor olabilirsiniz ama faydalı olacak diye zararlı şeyler veriyorsanız yanlarına yaklaştığınızda dehşetle irkildiklerini bilin. Güzel sözler her zaman işe yaramaz. Onları mutlu etmeye yetmez. Aloe vera yapraklarını dilim dilim kesip toprağa batırın. Her parçasından fide oluşacak. Bakın bu da başka bir saçmalık. Gerçi aloe, gasteri türler tek yaprakla çoğaltılabiliyor ama filizlenip yeni bir fide gelişmesi aylar, hatta bir yıl sürüyor. Bu türler zaten sürekli dipten yavru fide oluşturuyorken ve onların gelişimleri gayet hızlı oluyorken öyle boş işlere ne gerek var? Benjamin tek tek yapraklarını toprağa dikiyorsun, her yapraktan bir Benjamin fidanı oluşuyor. Bu da bir yalan. İspat videoları tamamen düzmece. Tek yaprakların kendisinden değil, tek yapraklı dal parçalarından filizlenme mümkündür. Gübre etkisi vermeyecek şeyler çay posası, cüzi faydaları var. Kayda değer bir fayda göremezsiniz. Daha doğrusu kullanım amaçlarına göre çeşitli faydaları var ama gübre gibi bir fayda bekliyorsanız hiç beklemeyin. Pasta çiviler. Doğal topraklarda bir parça toprak düzenleyicisi gibi ve bitkilerin demir elementi ihtiyaçlarına takviye gibi faydaları olsa bile bilin ki bitkilerin sadece demire değil birçok elementlere ihtiyacı var. Sırf demirle bitkiler coşmaz. Hatta toprak zaten demirce zengin ise bilinçsizce uygulamalar yüzünden toprakta demirin artması mutlaka kökleri çürütecektir. Muz kabuğu güya potasyum için iyiymiş. İç mekanlarda, saksılarda bitkilere hastalık kazandırır. Böceklenme, sineklenme yapar. Sırf potasyum takviyesi olacak diye, ki orası gayet şüpheli, boş ve zararlı şeylerle uğraşmayın. Organik maddelerdeki elementlerin bitkilere faydalı olabilmesi için çeşitli aşamalardan geçmeleri gerekiyor. Aynen yanmış gübre oluşmasında olduğu gibi. Yumurta kabukları artı sirke.
Güya kalsiyum takviyesi. Siz önce bitkinizin kalsiyumsuz kaldığından emin olun. Bitkiniz gerçekten kalsiyumsuz kalıyor mu? Bundan emin misiniz? Bunun olmazsa olmaz gereklilikleri var. Boş yere mucize aramayın, bulamazsınız. Aşağıda önem sırasına göre yazdım. En baştaki şartlar yerinde değilse daha alt sıradaki şartların faydası olmaz. Bilakis büyük zararları bile olabilir. En başta gelen gereklilik hava hareketleridir. Evlerde çiçek yetiştirmede başarılı olmanın püf noktası budur. Önem sırasına göre bakınız. Bir hava hareketleri ve yeterli, uygun sıcaklık, iki güçlü ışık ve bitki türüne göre değişen nitelikte güneş ışınları, üç doğru toprak karışımı, dört doğru usulde sulama tarzı, beş bitki türüne ve toprak özelliğine göre doğru bitki besini, doğru gübreleme, beş madde halinde önem sırasını gördünüz. En önemli en büyük gereklilik hava hareketleri ve uygun ısıdır. En son sırada besin slash gübre var. Eğer diğer şartlar yerinde değilse bitki besinleri ve gübreler ancak bitkileri çürütücü rol oynayacaktır. Sizin de işittiğiniz gerçekliği olmayan çiçek yetiştirme tavsiyeleri varsa lütfen aşağıya yazın. Çünkü doğru zannedilen yanlışlar konusu yukarıdakilerden ibaret değil. Her geçen gün bir başka yanlış bilgi hızla yayılıyor.